Merhaba, nasılsınız? Dün akşam bir arkadaşla konuştuk. Şöyle bir şey söyledi. Dedi ki ya ben de artık uyanmak istiyorum. Bu uyananların rahatlığını, huzurluğunu gördükçe ben de artık rahat bir hayata yaşamak istiyorum gibi bir cümle kurdu. Arkadaşlar şöyle zannediyoruz galiba, hani bu farkındalığa erişince, ben adına uyanmak asla demek istemiyorum. Çünkü uyanmak diye bir şey yok. Herkes çok uyanık. Bu farkındalığa erişince hayatımızda bir şeyler böyle mükemmel, muhteşem olmayacak. Sihirli bir değnek dokunmayacak. Her zaman her şey olması gerektiği gibi. Eskiden ne oluyorsa başımıza sıkıntılar, kazalar, şunlar bunlar yine geliyor, yine oluyor. Bu kafaya geldikten sonra her şey çok muhteşem olmayacak. Her şey olması gerektiği gibi eskiden ne yaşıyorsan aynılarını yaşamaya devam edeceksin. Burada sadece karşılama şeklimiz biraz değişiyor. Mesela ben İstanbul'a gittim geçen hafta sonu, arkadaşlarla beraberdik. Çok mutluydum. Çok güzeldi böyle, o harika bir kafadaydım. Akşamına eve geldim. Yarın sabah çıkacağım artık. Uçağa binip döneceğim. Çocuklarımda kalıyorum. Dedim ki çocuklara birer gömlek ütüleyeyim yatmadan. Gömleği ütüledim. Ütüyü dolabın üstüne koyuyor çocuklar. Oraya koydum. Tepeme düştü ütü. Tam sivri yeri şu tepeme geldi ve kafam yarıldı. <laughs> O gün o kadar güzel, muhteşem bir gün yaşamışım. Uçuyorum <laughs> havalarda ama gece benim kafam yarıldı. Gecenin bir yarısı. Sabah 4'te de kalkıp havaalanına gitmem lazım. Orayı peçeteyle biraz bastırdım. Çocuklar tabii ayaklandılar. Hadi anne hastaneye gidelim. Yardın kafana. Ne işin var senin ütüyle bu gecenin bu vakti falan. Sonra işte üzerimizi giyinip edinceye kadar baktım biraz kanımı hafifledi. Pıhtılaştı kan. Dedim bir şey gerek yok. Hadi yatalım. Yok olmaz dedi. Yok dedim, yatalım artık. Ama hem acıyor kafam hem bir taraftan halime gülüyorum. Bir taraftan da diyorum ki ha bak bugün çok güzel bir gün yaşamıştın. Al sana işte, gördün mü? Hayat hiçbir zaman çok mükemmel değil yani. Bu farkındalığa erişince böyle her şey değişecek değil yani, başına ne geliyorsa yine gelecek. Ne oldu? Sonra sabaha kadar kafam zonkladı. Ama ben kendi halime güldüm. Mesela önceden olsa ay tepeme düştü, ölür müyüm acaba, beyin kanaması geçirir miyim? Korkuları çok yaşardım. Tabii geldi o korkular da ara ara, ay acaba bir şey olur mu? Takılmadım, geçtim. Sabaha baktım bir şey yok. Geçmiş gitmiş, birkaç gün sızladı tabii. Yani diyeceğim şu, hiç kimse çok mükemmel bir hayata kavuşmuyor. Hayat aynı şekilde akıp gidiyor. Sadece onu karşılama şeklimiz değişiyor. Eskisi gibi çok takıntılı kalmıyoruz. Ama tabii ki üzüldüğümüz, ağladığımız, zaman zaman, zaman zaman bunaldığımız, daraldığımız anlar hep oluyor.
Öyle bir şey yok yani. Onu söylemek istedim. Öyle çok zannettiğiniz gibi, sosyal medyada göründükleri gibi sevgi pıtırcıkları, aşk, sevgi, muhabbet hep böyle değil yani. Muhabbet ehli, muhabbet ehli dediklerim bile yanına gelince iki kelam etmiyorlar. Size bu kadar söyleyeyim.